Yusuf'la Enes abisi şimdi futbol turnuvası yapacaklar.
Evet, futbol oynuyorlar.
Bakalım kim kazanacak?
Topu burada bırakıyorum.
Çok merak ediyorum.
Ben kırmızılarım, Yusuf maviler.
Yusuf mavilermiş. Hadi bakalım.
Ve top Yusuf'un elinde kaldı.
Şimdi Yusuf maviye geldi. Yusuf çok şanslı başladı oyuna.
Evet. Ben
Enes kaleyi tutuyor, sıkı tutuyor.
top dışarı çıktı.
Eyvah.
Hayır, dışarı kaçtı.
Oh, Yusuf da top.
Ah, yine Yusuf'a geldi. Anneciğim ne kadar şanslı başladın sen bu oyuna.
Evet, ben hiç henüz topu alamadım.
Bakalım. Ay ne yaptın?
Benim adamıma geldi.
Yusuf Enes'in adamını attı.
Oh!
Hı.
Ay ay olamaz, Enes'ten gol geliyor.
Yine benim adamım. Oh!
Kaleci kurtardı.
Dışarı çıktı.
Kaleci kurtardı, Yusuf'un kalecisi.
Yani direkten döndü. Ben de top.
Dışarı çıktı, bıraktım.
Ah, yine Enes'e geldi top.
Benim önümde kaldı.
Ay ay Yusuf'un adamına.
Yusuf da kaleci Yusuf.
Anneciğim oradan çok güzel atarsın biliyor musun? Şimdi Enes'te sıra. Enes nereye atıyor?
Oh, Yusuf da kaldı.
Yusuf'a geldi. Yusuf'un futbolcusu. <gasps> Yine Enes'e geldi.
Oh.
Yusuf da yanlışlıkla Enes'e attı. Ay olamaz. Penaltı.
Oh!
Ay ya Yusuf ya. Yedik gol anneciğim. <laughs> Yusuf çok sinirlendi gol yediği için.
Olsun. Olsun Yusuf, sen geri çevirirsin. Şimdi Yusuf başlıyor maçı.
Şimdi hırs yaptı ve tekrar çok iyi bir atış yapacak bence.
Evet, yapar.
Anneciğim o senin adamın değil.
Benim adamım.
O ha evet Enes'in adamı değilmiş.
Onun adamın, evet, mavi. Aa, alta çıktı.
Ay out'a çıktı.
Alta. Dışarı çıktı.
Şimdi ne olacak tekrar?
Evet.
Ay Enes'in adamı başlıyor. Hadi bakalım Enes'in futbolcusunda sıra.
Vurdu.
Dışarı kaçtı.
Dışarı çıktı. Yukarıdan bırak Yusuf.
Yukarıdan at anneciğim.
Dışarı çıkınca yukarıdan bırakıyoruz.
Bakalım bakalım. <laughs> Annem ne yapıyorsun? <laughs> Yusuf orada oynamıyoruz ki.
Allah Allah.
At dedik ama o çok yanlış anlamış.
Evet, bence de.
Dışarılara attı. Anneciğim kale orada değil, kale burada.
Benim kalecim çıldırıyor.
Oraya denk getirme. Ay ne yapıyorsun oğlum?
Benim kalecim gülmekten yerlere yatıyor.
Yine dışarı.
<laughs>
<laughs> Kalecisi çok gülüyormuş anneciğim, gördün mü? Şimdi Yusuf atıyor.
Yusuf at bakalım.
Bakalım. Nereye gelecek? Hah, nereye geldi?
Yine oldu.
Ya Yusuf at.
Yine dışarı çıktı.
Bir türlü atamadık ki bunu biz anneciğim. Enes abisine karşı Yusuf'la annesi.
Yine dışarıdan. Aa,
Enes abin hemen attı ve Yusuf kaleyi tutması.
geliyor. Oo!
Ay olamaz. Olamaz. Gelin gelin, bitmedi maç daha bitmedi. <laughs> Üçüncü golü atarsa Enes abin kazanıyor, tamam mı anneciğim?
Orta sahadan attım.
Acaba üçüncü golü atabilecek mi Enes abim? Bakalım, bekliyoruz. Yusuf olmadı annem. Yine Enes'e gitti.
Oo, direkten döndü.
<gasps> Olamaz.
Direkten döndü.
Olamaz.
Olamaz.
Gerçekten çok fena. Ay yine üçüncü gol mü geliyor yoksa?
Benim kalecim çok heyecanlandı.
Yusuf anneciğim dikkatli atsana. Yusuf.
Gol!
Aa, Yusuf anneciğim ikimiz de kaybettik. Yusuf sinirden ne yapacağını şaşırdı. <laughs> Anneciğim olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yusuf ne yapıyorsun? O zaman ne oldu? Bu oyunu bu sefer Yusuf kaybetmiş oldu.
Hayır, ben kazandım.
<laughs> Hayır, sen kaybettin.
Hayır.
Yusuf beni güreşte gidiyor.
Yusuf güreşte yeniyorsun ama evet bak orada kaybettin, güreşte yeniyorsun. Görüşürüz çocuklar, hoşçakalın.